Evet, Aslan Tarot'tan herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Yeni bir açılımla karşınızdayım. Havalar sıcak, aynı zamanda retronun da sıcaklığı var biliyorsunuz. Zorlu bir süreç geçiriyorsunuz. Rahatlamaya ihtiyacınız var, tatile ihtiyacınız var, yürümeye, bol bol gülmeye, eğlenmeye ihtiyacınız var. Bu şekilde kendinizi biraz deşarj edin. Bugün aklımızdaki kişilerle ilgili e, o size kavuşmak adına nelerden vazgeçiyor diye soracağım. Bunu zamansız zamana niyet alıyorum. Evet. E, yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı teşekkür ederim. Teşekkür butonu aktif. Bunu kullanırsanız da sevinirim. Hype edile, edilen bir bölüm var. Onu da yeni çıktı biliyorsunuz. Bu konularda da hassas davrananlara ayrıyeten teşekkür ediyorum. Arkadaşlar buraya kelebek koydum. Gördüğünüz gibi ben hala Sivas'tayım. Burada bu dönüşüm enerjisi, inşallah ki bu dönüşüm enerjisi ve kalple, beyaz bir kalple birlikte hepimiz bunu hissedeceğiz. Bir şiir okuyalım. Ee, bakalım belki de bugünkü durumla ilgili bir mesaj verir bize. Evet. Evet. Ve sen de. Şiirimin adı. Ne biçim bir hayat bu diyecek haldeyim. Görmüş geçirmiş olmak bile yetmiyor çoğu zaman. Yokuş yukarı yol alıyor düşüncelerim. Minlerce yolu bıraktım geride. Ama hala nereye varacağımı bir türlü kestiremedim. Seninle içimde bir eksiklik, düşünmek ağır geliyor şimdi de. Düpedüz uzağım yüzümün yarısından. Yavaş yavaş çekip gidiyor sevinçlerim. Ve sen de içlerine yerleştin çoktan. Bakın onlar bizde nelerden vazgeçiyor derken burada bize mesaj olarak dedi ki ben senden vazgeçiyorum. Yani bizler vazgeçiyoruz. O noktadayız. O yüzden onlar da vazgeçmek durumundalar. Şimdi soralım sorumuzu. O zaman. Kolektifin aklındaki kişi kolektife kavuşmak adına nelerden vazgeçiyorsun? Evet. Öncelikle vazgeçtiği tek şey ilk etapta kararsızlık enerjileri. Bakın bundan vazgeçiyor. Bunu şifalandırmak adına yollar arıyor kendince. Tekrar bu aşkı başlatabilmek adına ben bu ikilemlerden vazgeçmek durumundayım dedi. Evet, gerçekten çok ikilem çalıştırdılar. Haddinden fazla. Süreyi de uzattılar.
Bu ikilemleri size bir teklifle ilgiliymiş. Hani bir evlenme teklifi ya da gelip tekrar özür dilemek, bu ilişkiyi devam ettirmek ya da işte kardeşse kardeşlik, arkadaşlıksa arkadaşlık, ortaklıksa ortaklık fark etmez. Buradaki ilişkinin şifalanması süreci. Bu ikilemi artık ortadan kaldırırsa şifalanacağına inanmaya başlamış ve bu yüzden de yollar arıyor mu? Arıyor. Bununla ilgili net bir görüşme yapması gerektiğinin farkında. Belki daha önce sizler bu noktada teklif ettiniz, sizlere ya da teklif edildi, bir sürece girdiniz fakat hep ikilemde kaldığı için sizi yarı yolda bıraktı ya. Artık bunu tekrar şifalandırmak istediği için sizi kaybetmek istemedi. Bakın o şiirde de verdi ya, siz artık onlardan gidiyorsunuz çoktan. Ve bu yüzden de bu kararsızlığı artık geride bırakması gerektiğini söyledi. Odaklanması gereken şey aşk. Ve bu aşkı nasıl tekrar başlatabilir mi düşünüyor. Demek ki ikilemlerinden vazgeçiyor ilk etapta. Devam edelim bakalım. Bir tane daha enerji atmak istiyorum. Ee, ondan sonra diğerini atacağım arkadaşlar. Nelerden vazgeçiyormuş? Hmm. Para. Bakın onu e, maddiyat ya da kariyer noktasında sürekli olarak sınandılar biliyorsunuz. Kendi öfkeleri yoğundu. Parasızlık frekans düşürüyordu onlarda. Ya da kariyer olmaması, sizinle eşitlenememek. Onlarda bir frekans düşüklüğü yaratıyordu. Çünkü değersizlik hissi vardı onlarda. Diyor ki şimdi geçmişte bu hatalar yaptım, bundan vazgeçiyorum. Yani kendime verdiğim o değersizlik hissi aslında e, bu konuda eksikmişim. O yüzden bundan vazgeçiyorum. Bu aşkı istiyorum. Bu aşkta adaletsizlik duygusu var. İkincisi, burada ben sana değersiz davrandım. Evet, aynen bunu söylüyor. Ben sana değersiz davrandım. İkinci bir e, herkesin arkasında e, yerleştirdim. İlk sıraya koymadım seni. Hep ikincil bir şans gibi düşündüm. Ama bu duruma o kadar pişmanım, o kadar üzgünüm ki ilahi adalet peşimi bırakmadı dedi. Bu değersizlik hissiyatı noktasında aslında şunu da söylüyor ki seninle başladığımız ilişkiye ben çok güveniyorum. Evet, çok sağlamdı, çok iyiydi, çok güzeldi. Birbirimin, senin bana verdiğin değeri ben sana gösteremediğim için üzgünüm. Bu durumdan vazgeçiyorum. Evet.
Kendime öfkeliyim, kızgınım. Ee, şu an yenilenme sürecindeyim bununla ilgili ve zafer kazanacağım. Yani bu değersizlik hissini de ortadan kaldıracak. Aslında bu değersizlik kendisine, size değil. O sadece yansıtamadığı için, kendini bu şekilde ego ile beslediği için bu değersizlik hissinden yeni yeni fark ediyormuş. Görelim bakalım. Nelerden vazgeçiyorsun? Evet, ikilemleri bıraktık, değersizlik hissini bıraktık. Başka? <clears throat> İşte parayla ilgili endişesi olanlar var. Çok fazla. Gerçekten de hep yardım da dilememiş. Kendince bu şekilde idare etmeye çalışmış. Kurtarmaya çalışmış. Egosu çok fazla ya bu insanların. Bu yüzden şimdi yardım kabul ediyor. Yani yardım almayı artık öğreniyor diyeyim. Ee, belki bunu geçmişte sizden yaptı. Bir türlü e, o yardımın, yani sizin yaptığınız yardımın geri dönüşünü yapamadı. Ya da e, sizden hiç yardım istemedi şu ana kadar. Hep kendi başına halletmeye çalıştı ama işin içinden çıkamadı. Şimdi artık sizden yardım isteyecek. Yani ben vazgeçiyorum artık bu gurur, egodan vazgeçiyorum. Zafer kazanmak. Bunu anladım diyor. Yani kendi içime dönerek e, bu ruhsal öğretiyi aldım. Kendimi keşfettim. Bunu yapmam gerekiyor. Bundan vazgeçiyorum dedi. Bu konuya zorlu ulaşmış aslında. Gerçekten çok fazla e, hata yaparak ulaştı. Yani işte gecikmeler bu yüzdendi. Egosuyla, hırsıyla, e, kıskançlığıyla, öfkesiyle hareket ettiği için bunları öğrenememişti arkadaş. Şimdi öğreniyor. İkilemi hep yardım alıp almamakla ilgiliymiş. Bununla ilgili uyanışa geçtim. Zafer kazandım. Pişmanım diyor. Evet. Bunu yapmadığım için pişmanım. Şimdi bundan vazgeçiyor. Yani yardım almayı kabul edecek. Egoyu bırakacak demektir bu da. O da güzel bir şey değil mi? Bakın çok ilginç şeyler çıkıyor şu anda ortaya. Geçmişte her şey üstesinden gelemeyebilirsin. Sizden yardım alması gerekiyordu. Karşıdaki kadın ya da erkek fark etmez, o yardımı almalıydı. Kadınlar da almamış sizden yardım. Onlar da eril enerji ya. Yani eril enerji oldukları için bu yardımı kabul etmemiş. Her şeyi kendim hallederim. Size ego yapmışlar, hırs yapmışlar. Evet, merak, tutku ve ve anahtar. Çözüm arıyor. Şimdi bazı olaylar aniden gelişmiş. Ee, aklında takılı olan bazı meseleler çok fazlaymış burada. Hmm, o yüzden aniden bazı olayların değişimi içerisine girilmiş. Şimdi de diyor ki neyden vazgeçiyorsun? Ee, çok fazla merak etmek noktasında değilim. Artık başlatmak noktasındayım. Yani sürekli olarak kendini gizli saklı bir enerjiye sokuyor ya.
Ee, bu da hep kendine ikilem yarattı. Belki merak duygusu, işte sizin hayatınızda biri var mı? Ya da nasıl yaşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hep bu şekilde arkadan bir iş çevirdi ya. Baktı, takip etti. <clears throat> Şimdi bundan vazgeçmek, bunun için tekrar bu aşkı, bu tutkuyu başlatmak adına, çok arzuladığını gösterebilmek adına çözüm arıyor. Yani bunları hep böyle gizli saklı yapmaktan vazgeçiyormuş anlayacağınız. Kendi gücünü bulan bir arkadaş. Bu meraktan dolayı çok askıda bıraktığı bir süreç olmuş. Arkadaşlar neyi merak ettim bu kadar? Ben anladım ki kendi gücünü sizinle ölçmeye çalışmış aslında. Çok yanlış. Herkesin kendi gücü var farklı bir şekilde ortaya koyabileceği. Evet, burada güçten bahsetmişken güçle ilgili bir dengeyi sağlamaya çalışacak. Diyor ki vazgeçtiğim şey bu askıda bıraktığım o merak dönemi. <clears throat> Bunlar gerçekten konuşturmuyorlar beni ama ben yine de konuşuyorum. İnatla, gördüğünüz gibi. Devam edelim. Derinlerdeki bilgi. Bu bilgi şifa bilgisi. Yani şunu biliyor ki şifalanmak, köklenmek adına birinden vazgeçiyor. Bakın burada birinden vazgeçmek. Bu aileden biri olabilir, aile gibi gördüğü biri olabilir. Bu vazgeçtiği kişiyi arkasında bırakarak bu onunla ilgili görmesi, duyması gerekenleri duyuyor ve diyor ki benim köklenmemin önündeki engel, artık bir yeri bırakmam lazım. Belki evliler eşlerini bırakıyorlar. Belki çocukları karşı çıkıyor, çocuklarını geride bırakıyor. Yani onları bırakıyor derken onlara uymaktan vazgeçiyor anlamında söylüyorum. Belki aileden birileri söylüyor, onlardan vazgeçiyorlar gibi. Bakalım odak noktası artık şifa enerjisi. Burada vazgeçtiği şey şansa bırakmayacak artık. Bakın hep önüne bir harita verilmiş ama bu haritayı görmemiş, şansa bırakmış. Artık o yazı tura atmayacak, o haritaya bakacakmış. Somut bir adımla. Çünkü siz onun için gerçekten bir dilektiniz, siz onun için bir değerdiniz. Bunun farkına varıp artık geride bırakacağı şey birisi. Evet. Şansı kullanacak tabii de ama kendisi aman Allah ne derse o olur gibi değil de artık mücadele edeceğini söylüyor.
Evet. Acılar. Acılar. Şimdi arkadaşlar, yerleşik bir hayata geçmek istiyorum. Evet. Neyi geride bırakacak bu? Yalnızlığı geride bırakacak. Neyi geride bırakacak? İşte sorumluluk almak noktasında geçmişte sorunlar yaptı ya. Alamadı bir türlü, güçsüzdü. Cesareti yoktu. Şimdi o gücü, cesareti toplamış. Acıyı bal eylemek derler ya. Acıyı da sindirmek vardır burada. Ve der ki burası bir haber göndermek. Bu sana değer verdiğimi göstermek istediğim bir süreç. Evet, kutlamak. Her şeyi e, aslında acıyla yoğurduk ama sonu mutlu bitsin dediği bir süreç burası. Evet arkadaşlar, arkanızdan size değer verdiğini gösterdiği süreçler artık ortaya çıkacak. Gizli saklı olmaktan vazgeçecek. Düşündüğü e, köklenmek, bunu sakladı gizledi ya, şimdi bunları açığa çıkarmak isteyecek. Size değer verdiğini de açık açık göstermek isteyecek. Bunu hızlandırıyormuş. Belki Ağustos'ta, belki ayın yirmi sekizi diyeceğim ama bugün yirmi dokuzu herhalde. Evet. Buradan vazgeçiyor. Bu sekiz saat, sekiz, on sekiz, ayın sekizi ya da sekiz gün sonra bilemem. Ama bu durum artık hızlanıyor. Öyle diyeyim, mutluluğa doğru acıları geride bırakarak, acılardan ders alarak bir e, sadakati göstermek adına burada kendini gösterecekmiş. Buradaki flörtöz enerjideki Gamhat arkadaşlar aşık olduğunda sadıktır. Flörtöz değildir. Ama bu aşkı şimdiye kadar kabul etmemişlerdi ya. Bundan sonra kabul edeceklerini görüyoruz. Parayla uğraşmayı, onunla yoğrulmayı ya da e, nasıl diyeyim, sürekli bu konuda kendince ben güçsüzüm, ben kötüyüm, ben onunla yapamam, o benden güçlü dediği o süreç var ya, maddi tabii ki bu. Bu süreçten vazgeçiyor. Devam ediyorum buraya. İyileşmeye çalışacakmış artık. Şimdi geçmişin çok fazla izi var bunda. Arkadaşlar geçmişte belki sizden öncesinde travmaları var. Aldatılmışlıkları var. Ailede yaşadığı travmalar var. Ee, güç, nasıl diyeyim, korkaklık var. E, güvensizlik var. Öfkesi var. Kıskançlık çok yoğun belki. İşte bu travmalar o kadar onda iz yaratmış ki iyileştirmek istiyor artık. Orada takılıp kalmak istemiyor. Çünkü ona bu duygu hiçlik duygusu veriyor. Bakın, hiçlik. Hep ödün vermekten kaçmış egosundan kaynaklı.
Ama benim gücüm azalır. Ama ona, ona ödün verirsem aşağıda kalırım gibi gibi. Yani idame ettiremem, hayatımı onun eline vermiş olurum dercesine ödün vermek istememiş. Şimdi de bunların farkında. Bunların izlerini artık iyileştirmek istiyor. Bir yıkım enerjisi yaratmış, görüyorsunuz. Diyor ki vazgeçeceği şey artık hayatındaki bu geçmişin izlerinden, yıkımlarından vazgeçmek. Kararlı bir şekilde yapacak bunu. Hiçlik durumda kalmak istemiyor, etkin olmak istiyor artık hayatınızda. Bu yüzden vazgeçeceğini bize söyledi. Ödün vermediği şeylerde size artık bu aşk için ödün verecek. Evet, bu aşk için ödün verecekmiş. Bu da güzeldi. Bir tane daha almak istiyorum şuradan. Nelerden vazgeçiliyor? Ertelemekten vazgeçiyor. Aferin ona. Diyor ki sana karşı bolluk enerjisindeyim. Hem duygusal bolluk hem somut anlamda bir bolluktan bahsediyor. Şimdi bilinci açılmış. Eskiden zihin çok çalışıyordu ya. Göremiyorlardı. Karışıktı. Önlerine sürekli böyle bir perde iniyordu. Ama diyor ki bu ertelemeyi bu zihin karışıklığından yapıyordum. Şimdi artık yapmayacağım. Çünkü sen o kadar güzel görünüyorsun, o kadar yakışıklı, o kadar paylaşımcı, o kadar bolluk içerisinde görünüyorsun ki ben bunları hep senden dolayı ertelemiştim. Yani senin bu bolluğunu kıskandım ya da bu enerjini kıskandım. İnsanların senin üzerindeki etkisini, e, senin insanlar üzerindeki etkini kıskandım. Ben böyle olamamıştım dediği bir süreçten e, hep ertelemiş, ertelemiş bu yüzden bunlardan vazgeçiyor, ertelemekten. Çünkü artık kendisi de bir bolluk enerjisine geçiyormuş, geçecekmiş. Öyle söyledi bize. Harika. Güzel şeylerden bahsetti bize. Şimdiye kadarki görmediğimiz, duymadığımız. Ama en azından bunun farkındalar artık. Vazgeçiyorlar arkadaşlar. Çünkü biz onlardan vazgeçme noktasındayız. Sen benden, ben senden çoktan gittim diyoruz ya burada. Evet. O zaman Rumi'ye soralım arkadaşlar. Bu hafta içinde vazgeçeceklerinden vazgeçip size doğru adım atacaklar mı? Evet, burada ikilem dediğimiz şey aşkı seçmekti. Ve bu aşk için artık e, seçim noktası geldi. Evet, seçiyorlar ve aşka doğru bir düzen değişikliği içine giriyorlar. İkilemler bırakılıyor.
altı altı görüyorsunuz değil mi? altı altı enerjisiyle burada ayın altı gün saat altı enerjisiyle size doğru uzaktan da olsa gelen, bu aşkı seçerek gelen birileri olacağını söyledi. Diyor ki az daha dayan, kalbini açacağım. Çünkü çok fazla acı çektik. Yürek acısına artık dayanılmıyor ve ben senin kalbini açmak için içimdeki o bütün gücü kullanmak istiyorum. Ve ben bu bilgiye de ulaştım. Bu bilgiyle senin benzerin olmadığını anladım ve hiçbir yerde bulamadım. Bulamadım diyenler var. Olduğu yerde sürekli onu bunu değerlendirenler var. Ya da sizi karşılaştıranlar var başkalarıyla. Ama sizin gibisini bulamadıklarının farkındalar. Bu şekilde sizin kalbinizi açacaklarmış yakın bir zamanda. İnşallah altılı zaman diyelim biz buna. Altı altı enerjisi çok yoğun. Çünkü bu halde azıcık daha sabır dedi bize. Haydi bakalım görelim. Alın kabul edin, beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki açımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.